Boyuta. Şimdi değerli hocam şöyle bir boyuta girelim. En önemli boyutlardan birisi yayının. Her biri çok değerli ama e, bizim bilmediğimiz alanlarda ya da bizim kendimizin sebep olduğu alanlardan bir tanesi oluyor kaygı.
Evet.
Yani bu bazen anne babanın evde oluşturduğu bir tutum olabilirken iğneyi kendimize, biz öğretmenlere de batıracaksak kendi adıma konuşarak e, bazen biz de sınıf ortamında oluşturabiliyoruz. Şu kaygı nasıl oluşurdan başlayalım dilerseniz hocam. Sonra nasıl mücadele ederiz ve belki de bunu konuşurken nasıl kaygıyı oluşturmayız e, boyutunu da konuşmuş oluruz burada.
Güzel.
E, buyurunuz hocam.
Sevgili hocam, kaygının öncelikle aslında e, psikolojik bir olay değil de sinir bilimsel bir olay olduğunu kabul, e, vurgulamak gerekiyor. Biz geçmiş dönemlerde öğrenmeyle ilgili kavramları, e, öğrenme güçlükleri ya da ders çalışma teknikleri gibi konuları maalesef bir dönem eğitim bilimlerine, bir dönemde psikolojiye havale ettik. Halbuki bunlar aslına bakarsanız bütünüyle sinir bilimsel bir şeydir. Bu şu anlaşılmasın, bunu, bu sözümden şu anlaşılmasın. Elinde çekiç tutan her tarafı yani çivi görür hesabı değil. Sinir bilim, yani beyin birçok şeyin aslında ortak noktası. Yansımalarıdır eğitim bilim ya da psikolojik olarak. Çünkü kökende aslında sinir bilimsel bazı unsurlar vardır. Mesela kaygı tam olarak bir nöronal tıkanma sürecidir. Bunun bir üst versiyonu obsesif kompulsif olarak karşımıza çıkar. Yani takıntı olarak karşımıza çıkar. Yani insanlar fobik olarak ya da takıntı düzeyinde aslında nöronal bir takıntı süreci yaşarlar. Bu da sebep şudur. Şey gibi düşünün, bir araba düşünün, hareket ediyor. Fakat bir yere yokuşa doğru çıkarken tam vites değiştirirken vitesini tutmazsa araba geri geliyor. Siz sonra tekrar arabayı çıkartıyorsunuz.
Hmm.
Fakat vitesi arttırırken o bir de o boşlukta tam hak şey veremezsiniz, vites veremezsiniz, boşluk gelirse araba tekrar geri geliyor. Şimdi ne oldu? Siz gayret ediyorsunuz. Çaba gösteriyorsunuz ama bir boşluk var. Yani orayı aşmanızı engelleyen bir boşluk var. İşte bu aslında bizde kaygı diye ortaya çıkan bir unsur. Çalışmak isteyen ama ya yapamazsam noktasına sebep olan bir durum var. Yapamazsan ne olacak? Yani bunu başaramazsan ne olacak sorusu çocuğun temel kaygı sebebi. Ama görünen değil bakın. Altındaki temel sebep. Çünkü o aslında birkaç zincirle ortaya çıkıyor.
Hmm.
Yani çocuk başaramazsan ne olacak konusunun görünenin değil, altında yatan o görüneni ortaya çıkartan sebepten dolayı aslında korkuyor, kaygı duyuyor. Öğretmen de aslına bakarsanız aynı kaygıdan dolayı çocuğuna ya da öğrencisine aynı muameleyi yapıyor. Bakın net olarak baştan beri hep aynı şeyi söylüyorum. Dürüst olmak lazım, net olmak lazım, kendini kandırmaktan kurtulmak lazım. Bir öğretmen çocuğuna karşı, öğrencisine karşı niye kaygı duyar? Büyük ihtimalle başarısız öğretmen olma hissi yaşamamak için ya da daha başarılı bir öğrenci yetiştireceğim hissi yaşamak için. Yani burada bir bencil durum söz konusu. Fakat bencilliği kötü olarak söylemiyorum. Doğrusu da budur. Yani bu kaygıyı yaşamalı öğretmen. Yani iyi bir çocuk yetiştirme. Ama çocuk başarılı olması için dediğim gibi bu çocuk neden başarılı olması sorusunu da öğretmen kendisine sormalı. Ya bu çocuk niye başarılı olmalı? Yani bu çocuğun başarılı olması şartı ne? Ben L G S gruplarında matematik dersi verirken veliye çok net söylüyorum. Bu çocuk L G S'ye giremez. Bak girmez demiyorum. Giremez. Çocuk L G S'ye girse de benim deneme sınavından daha fazla, yani benim okuldaki sınavdan daha fazla bir şey almaz. Boşuna bu çocuğu L G S maratonuna hey, şey, harap etmeyin. Çünkü bu çocuğun yolu L G S'den geçmiyor. Bu çocuk L G S çocuğu değil. Çünkü bunun bir hedefi, bir süreci var. Şimdi ne yapacağız hocam? Çocuğumuzun ortaokul sekizinci sınıfı güzel bir şekilde geçirmesini sağlayın ki dokuz hazırlansın. Bakın bazen sekiz dokuz hazırlıktır. Bazen sekiz üniversite lise hazırlıktır ama bazen sekiz dokuz hazırlıktır. Sen şimdi bu çocuğu L G S, gereksiz yere L G S maratonuna sokup da bir de durduk yere e, zaten hazır olan sekizi kaybetmesine sebep olacaksın. Çünkü biliyoruz ki L G S zaten bilinen bir konuyu daha iyi öğrenmeye gerektiriyor. E, altta bir matematik yoksa bu çocukta e, zaten bunun normal konu tarama testini çözemeyen bir çocuğa e, siz e, tutup da yeni nesil sorusu sorduğunuzda o işkence yaşatmanızın ne anlamı var? Konu tarama da gidiyor, yeni nesil de gidiyor. Şimdi burada evet neden bunu yapmalı?
Kesinlikle.
Bu çocuk bunu bunu yapmak zorunda mı? Bu başar, bunu başarmak zorunda mı? Neden bunu başarmalı? Sıkıntımız ne oluyor? Nasıl başarmalıyı sağlamak için o kadar büyük sorun yaşıyoruz ki yani nasıl yapmalıyız, nasıl yapmalıyız diye bir kendimize kaygı oluşturuyoruz. Sorunumuz nasıl değil? Neden? Bu çocuk neden bunu yapmalı? Yani ya bu çocuk bunu yapmak zorunda mı? Yani bu çocuk bunu çalışmak zorunda mı? Evet. Neden çalışmalı? Ya bu çocuk niye L G S'ye girmeli? O zaman bakın o nedenini bulduğumuzda o nedene göre yönlendirme yaptığınız zaman orada bir kaygı değil bir heves oluşuyor. Yani çocuk şunu soruyor. Ben sınavı kazanamazsam annem, babam ya da öğretmenim bana kızar. Bakın bu iyi bir neden değil. Ben sınavı kazanamazsam hedeflediğim okula bir adım geride kalmış olurum. Bakın bu pozitif bir neden. Yani bu pozitif bir stres. Ama öbürküsü negatif bir stres. Pozitif stres hücrenin içerisindeki mitokondriye enerji yapıyor. Negatif stres hücrenin çevresindeki sodyum blokları, şeyleri, yapılarını blokaj ediyor. Bakın çok enteresan. Pozitif stres hücre içerisindeki mitokondri ekstra enerji verip güçlendirirken negatif stres hücreyi dışarıdan bloke ediyor, kapatıyor. Hücreyi öldürüyor adeta. Ama aynı stres yaşıyoruz.
Pozitif stres çünkü çıkış kapısı sağlar pozitif stres.
Hmm.
Bu kadar farklı bir durum var.
Hmm.
Neden sorusunun nasıl da önemli olması bu kadar çok önemli aslında bakarsanız. Bu kadar fark açıyor ortada.
Yani aslında biz bu ne, nedenleri doğru oluşturmadığımızda kaygıyı e, oluşturmuş oluyoruz bir anlamda.
Evet, olumsuz bir neden, evet, olumsuz bir neden kaygısı meydana getirmiş oluyoruz çocukta.
Kesinlikle. Yani sonrasında da bizim kendi elimizle e, tırnak içerisinde böyle büyüttüğümüz kaygıyı nereden geldi ki bu diye e, <laughs> karşılamaya çalışıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Sonra da evet ya, ya da kuru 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 cümlelerle bak kaygılı olma, hani kaygılanmana gerek yok diyoruz.
Sonra da nasıl gidermeye çalışıyoruz? Hep nasıl uğraşıyoruz?
Oysa ki dibinden vermişiz kaygıyı bazen.
Aynen öyle. E tam tam bu sebep, tam bu sebepten dolayı diyorum.
Ee, bazen
Bu olay psikolojik bir olay değil. Psikolojiyle ilgili değil, sinir bilimsel bir olay. Yani ortada aslında tam farklı iki farklı yeri enerji eden bir durum söz konusu. Doğru nedenle yaparsanız hücre içi, yanlış neden yaparsanız hücre dışını bloke ediyorsunuz.